Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Diyarbakır ve Bitlis yörelerimize ait harika bir katıklı dolma tarifi veriyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Mutlaka deneyin. Gördüğünüz gibi nefis bir tarif. Yemelere doyamayacaksınız. Gerçekten tam kıvamında, tam ölçülü harika bir tarif. Mutlaka tavsiye ediyorum. Tarifime de hemen geçmek istiyorum. Öncelikle içimi hazırlayacağım. Bunun için bir tane soğanım var. Soğanımı rendeliyorum. Soğanımı rendeliyorum. İçine düşen iri parçaları da alıyorum. Daha sonra kıymamı ilave ediyorum. İnce bulgurumu, irmiğimi, pul biberimi, bir adet yumurtamı ve bir yemek kaşığı kadar ufalanmış haliyle reyhanımı ekliyorum. Ben yaprak yaprak kuruttuğum için elimde ufalıyorum gördüğünüz gibi. Bir yemek kaşığı da salçam var. Hepsini ekledim gördüğünüz gibi yoğurma kaseme. Tuzunu da ilave edip güzelce yoğuruyorum. İç harcımızı biraz uzun uzun yoğurun. İçerisindeki köftelik bulgur biraz şişmeye başlasın ve içimiz katılaşsın. Bütün malzemeler birbirine güzelce tutunsun. Gördüğünüz gibi bayağı bir yoğurdum. İçim istediğim kıvama geldi ve içindeki bulgur şiştikçe birazcık da katılaştı. Şimdi kabaklarımı hazırlıyorum. 1 kilogram kabağım var. Uç kısımlarını kesiyorum öncelikle. Daha sonra iki parmak kalınlığında yuvarlak yuvarlak dilimliyorum gördüğünüz gibi. Dilimlediğim kabaklarımın çekirdek kısmını bir oyacak yardımıyla çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Çok da fazla içine oymayın. Sadece çekirdekli kısmını almanız yeterli. Bütün kabaklarıma aynı işlemi uyguluyorum.
Artık doldurmaya başlayabilirim. Gördüğünüz gibi ortalarını tamamen çıkarttım. Kabaklarımı bu şekilde düz olacak şekilde hazırladığım içle dolduruyorum. Ve tencereme diziyorum. Gördüğünüz gibi bütün kabaklarımı doldurdum. İçim de biraz arttı. Artan içimi de bu şekilde küçük küçük köfteler haline getirip dolmalarımın üzerine bırakıyorum. Siz dilerseniz elinizde fazla kabak olursa yine biraz daha iç bitene kadar doldurabilirsiniz.
Doldurup tencereme dizdiğim dolmalarımı ocağıma alıyorum. Üzerine 5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ gezdiriyorum. 2 su bardağı da üzerine sıcak su ilave ediyorum. Daha sonra kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Dolmaları kısık ateşte suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Çok az bir suyu kalıyor dibinde. Gördüğünüz gibi piştiler, nefis oldular gerçekten. Katıklı dolmalarımızı servis ederken üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyoruz. Daha sonra da 1 yemek kaşığı kadar tereyağı eritip içerisine kırmızı toz biber ekleyip yine yoğurdumuzun üzerine gezdiriyoruz. Bu şekilde servis ediyoruz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni bırakmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.